Bu, bu şimdi Türkiye'nin kaymağını yiyen, makam sevdası birbirlerine giren bu radikal İslamcılar ya ömründe bir kitap okumuş da bir gence bir şey anlatmış mıdır ya? Kendi cebinden bir gence burs vermiş midir, vermiş midir ya? Biz gece gündüz başımızı şişirerek kitap okuyup kitap anlatarak ben ta ortaokul yıllarından beri Aydın'ın köylerinde kahve sohbetleri yaparak ondan Türkiye çapında konferanslarla Türkiye gündeminde o dönemleri bilenler az çok bunları da bunlara da tanık olmuşlardır. Hilaf-ı vaki bir tek cümlem yoktur. Yani bütün gücümüzle milletin imanına, İslam'ına, ahlakına, ya çocuklarını terbiye edemeyen babaların çocuklarına sahip çıkma gayreti, ama şu anda Türkiye'nin kaymağını yiyen ve makam sevdası boğuşan o zaman kısa donla top oynuyordu ya bunlar. Bunları ben çok iyi tanıyorum. Bunlar devleti ele geçirelim, vurduk mu yukarıdan herkes Müslüman olsun. Öyle bir Müslümanlık yok. Öyle bir şey yok. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki yüzde altmışı sizden olmadığınız zaman arzu ettiğiniz düzeni kuramazsınız. Yüzde altmış ne? Beş vakit namaz kılacak şuurlu Müslüman. Kur'an-ı Kerim'de İslami hayatın ıslah edilmiş bir toplumun devlet ve millet bazında olabilmesi için iki ölçü verilir. Bir, aşrûne sabirûne yâlibû mi'eteyn. Sizin yirminiz onların iki yüzüne bedel. Yüzde on yani. Sahabi ayarında Müslüman olursanız yüzde on olduğunuz zaman yetiyor. Sahabi ayarında Müslümanlık olmayacağını Cenab-ı Hak bildiği için Osmanlı ayarında Müslümanlık içinde bir alttaki ayette diyor ki sizin bininiz onların iki binine bedeldir. Yani yüzde elli. E biz Osmanlı ayarında da Müslüman değiliz. Bediüzzaman biraz daha avantajlı bir şeyle yüzde altmış demiş. Bugün Türkiye'de yüzde altmış namaz kılan var mı? Yüzde altmış İslam'a canı gönülden taraftar olan var mı? Yani bu Tayyip neyin peşinde ya? Böyle bir Müslümanlık. Yani milletin Müslümanlığa bir sevgisi vardı. Müslümanlara bir saygısı vardı. Şimdi onu da bitirdi. Onun için mesela ben eskiden insanlara, gençlere Müslümanlık anlatırken, anne babalarına anlatırken diyordum ki ya bu gençlere sahip çıkalım. Eğer Allah korkusu olursa, ahirete hesap verme duygusu olursa bunlar hırsızlık yapmaz, memlekete faydalı olur, yanlış iş yapmaz, kul hakkına tecavüz etmez diyordum. Millet de bunu kabul ediyordu. Ben şimdi Türkiye'ye dönsem bunları kime anlatacağım? Sen benim külahımı anlatacak adam. Aha işte Allah'a inananlar, radikal İslamcılar. Ha işte ahiret inancı var diye milleti soydu, soğana çevirdi. Sen bunları kime anlatıyorsun diyecekler. Müslümanlığı gerçekten bitirdiler yani. İslam toplumu sıfırlandı. Netice itibariyle şimdi ateistlerin de sayısı çoğalıyor. İmam Hatip okullarında sayısında zaten deizm almış başını gidiyor. Mut'a nikahıyla hali perişaniyet belli, esrar belli. Yani bu toplumu ne hale getirdiler ya? Değer miydi? Yani bunların yaptıkları yol yol değil. Gerçekten yöntemleri yöntem değil.